Remezoscope TV'den herkese merhaba. Politik Akademi programının 115. bölümüyle bugün karşınızdayız. Ve e, bu programa özel biliyorsunuz her hafta aslında e, politikleşebilen akademik konuları seçip çok değerli konuklarımızla sizin huzurunuzda tartışıyoruz, konuşuyoruz. E, bu programda da Türkiye-Katar ilişkilerini ele alalım istedik. Bir vesileyle aslında çok güzel bir vesileyle oldu bu da. Ee, çok değerli konuğumuzun ki kendisini size tanıtacağım. Ee, Türkiye-Katar ilişkileri üzerine bir kitabı çıktı. Ortak yazarlı bir, e, iki yazarlı bir kitap. E, bu, gün bu kitabı e, programımızda konu etmek istiyoruz. Size tanıtmak istiyoruz. Ve e, Türkiye-Katar ilişkilerinde bu vesileyle hem bugüne kadar olan kısmını tabii daha kısa olacak şekilde ve bundan sonra ne olabileceğini de ben çok değerli konuğuma e, soracağım, hatırlatacağım. Hemen kendisini size tanıtayım. Ee, Özgür Pala Koç Üniversitesi'nde öğretim üyesi kendisi. E, Halihazırda çalışmalarına Koç Üniversitesi'ne devam ediyor. ve Aynı zamanda bugün programa konu olan kitabı da çok yakın zamanda yayınlandı. İngilizce bir e, kitap bu arada. Onu hatırlatmış olalım. İnşallah yakında Türkçesini de görmüş oluruz. E, Lexington Books tarafından yayınlandı. E, ve kitabın adı tam olarak şu. Turkish-Qatari Relations From Past to Present In a Turbulent Geopolitical Landscape Kitabın ortak yazarı da Halit El Jabır doğru söylüyorsam doğru söylemiyorsam da Halit Bey beni affetsin. Özgür Bey hoş geldiniz. Merhaba hoş bulduk. İyi akşamlar herkese. İyi akşamlar. Ben hemen şöyle sorarak başlamak için öncelikle tebrik ederim. Umarım okuru bol olsun bizim hep öyle de söyleriz. Çok hem... teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Biz biz teşekkür ederiz aslında böyle bir kitabı külliyata kattığınız için hem uluslararası komünite hem de Türkiye komünitesi için umarım daha çok okuru olur diye umut ediyorum. Peki ben hemen şöyle başlamak istiyorum. Bu kitap fikri nasıl ortaya çıktı? Türkiye-Katar ilişkileri son yıllarda özellikle AKP döneminde çok konuşuldu. Ama e, sizin kafanızdaki gelişimi ortak yazarla herhalde e, nasıl oldu ben bunu merak ediyorum. Nasıl başladı macera? Evet aslında bu kitabın e, fikrinin ortaya çıkması iki sebepten ötürü. Birincisi ben 2007 yılından 2017 yılına kadar Katar Üniversitesi'nde e, çalıştım e, okutman olarak. E, kişisel seviyede Katar'a tabii ki çok büyük bir ilgim vardı. 2012 yılında da Katar'da Katar Üniversitesi'nde ben uluslararası ilişkiler Körfez çalışmaları alanında bir yüksek lisans yaptım. Daha sonra da 2015 yılında bir doktora programına başladım. İlk yıl o yıl açılmıştı doktora programı Körfez çalışmalarında. Dolayısıyla hem orada yaşamışlığın verdiği bilgi birikimini, oradaki kültürü ve hayatı tanımış olmanın verdiği bir birikim bir de duyduğum ilgi duyduğum bir alan olması dolayısıyla bu fikir böylece ortaya çıktı. Diğer yazar olan arkadaşımız da, o da kendisi de genel kendi uluslararası ilişkilerde çalışıyor. Hatta şu anda Washington DC'de bir team tank'in başında kendisi. Bu şekilde beraber ortaklaşa bir kitap çıkarabileceğimizi düşündük. Fikir böylece ortaya çıktı. Peki ben şundan merak ediyorum. Ne zaman yazmaya başladınız? O süreç ne kadar sürdü ve bu yayınlanmasıyla beraber o arada geçen süreye nasıl bir yöntem izlediniz? Onu merak ediyorum. E, kitabın e, süreci şöyle. Tabii ki 2012 yılında e, dediğim gibi master e, derslerine başladıktan sonra kafamda bir şeyler oluşmaya başladı. Bir tez yazılması gerekiyor tabii ki. E, 2014 yılında ben tezimi bitirdim. E, tabii ki bu kitap e, sadece tezden oluşan bir şey değil. Tez sadece e, belki bir e, bölümünü kapsıyor. E, onun dışında iki tane de gene Hakemli Dergiler'de yazımız var. E, benim başka yazarlarla yazmış olduğum. Değerli hocam Bülent Taras ve Birol Başkanla. Dolayısıyla bu iki yazılan iki tane article artı tezimin birleştirilmesi ve arkasından eklenen tabii ki birçok gelişmeler oluyor sürekli olarak. Bunların eklenmesi de oluşan zamana yayılan ama özellikle şöyle diyeyim bir buçuk yıl son bir buçuk yıldır üzerinde çalıştığım bir kitap. Tabii ki geçmişi ne bakarsak hani uzun süreye yayılıyor ama toplamda bir buçuk yıl diyebilirim. Peki Halit Bey ile sizin bu ortaklaşmanız nasıl oldu? Yani diğer ortak yazarlar onu, onu da merak edip sormak istedim. E, çok güzel. E, şimdi şöyle oldu. E, Halit Bey aslında benimle yaklaşık e, bir iki yıl önce e, irtibat kurdu. E, benim böyle böyle bir fikrim var. Bir kitap yazmak istiyorum. E, Türkiye-Katar ilişkileri konusunda sen de bu konuda tez yazmıştın biliyorum dedi. Hatta beni başka bir hocam ona önermiş e, Katar Üniversitesi'nden. E, dolayısıyla dedi ki bunu beraber yapabiliriz. E, hani çünkü sonuçta bu kitabın kapsamda olması için hem Türkiye perspektifinin hem de Katar perspektifinin e, e, ikisinin, ikisinin de e, içerilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunu yapabileceğimizi düşündük ve böylece iki yıl önce beraber yola çıktık. Evet, çok e, güzel ve ilginç bir karşılaşma olmuş hem sizin için hem Halit Bey için ve ortaya da iyi bir çalışma çıkmış. Peki ben şuradan devam etmek istiyorum. Biraz da kitabın içeriğine bakalım. Aslında ben şu kitabın içeriğine şöyle bir göz attığımda çok malzeme var. Aslında akademik okur için ve ilgili okuyucu için inanılmaz bir bilgi ağı sunuyor. Bilgi deposu, öyle söyleyeyim kitabı. Çünkü gerçekten içindekiler kısmına baktığınızda dahi çokça bilgi olduğunu fark edebiliyorsunuz. İnformatif bir kitap o açıdan. Kesinlikle. Siz Osmanlı ve Cumhuriyet'ten de devam ediyorsunuz. Ben şöyle başlamak istiyorum. Şimdi biz hep son 20-30 yıla bakıyoruz. Hı hı. Ee, özellikle AKP sonrasında bakıyoruz. O dönemi de soracağım ekstradan. Aslında esas sormak istediğim yerlerden biri o ama o Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde kısaca biliyorum çok uzun ama yine de e, kısa olarak yanıtlayabilirsek nasıl bir ilişki söz konusuydu Katar'la e, ve nasıl bir miras aktardı o dönem? şimdi önce Osmanlı'dan başlamamız gerekiyor tabii ki. Aynen günümüzde olduğu gibi gene bir takım jeopolitik zorunluluklar, jeopolitik gerçeklikler Katar'la ya da Katar emirliği diyelim o zaman daha ortada hani bir devlet yok çünkü. Katar'da bulunan kabilelerin reisi olan kişileri ve Osmanlı İmparatorluğu'nda Osmanlı İmparatorluğu'nu bir araya getirmiş oldu. 1871 yılından bahsediyoruz bu arada. Tabii ki ilişkiler 16. yüzyıla kadar götürülebiliyor ama oralarda çok yazılı bir şey olmadığı için yeterli arşivlerde bir şey olmadığı için çok o kısmı ben açıkçası sağlıklı bulmuyorum o konuda konuşmayı çok spekülasyon gibi geliyor özellikle 1871'den sonra başlıyor ilişkiler yine dediğim gibi Orta Doğu problemli bir bölge Birinci Dünya Savaşı'na doğru çok yoğun bir Osmanlı İngiliz rekabeti var bölgede bu rekabetin ortasında hatta merkezinde diyebiliriz körfez anlamında düşündüğümüzde Katar var aslında Katar'ın ortaya çıkmasını, devlet olarak bugünlere gelmesini sağlayan, temellerin atılmasını sağlayan da bir bakıma Osmanlı ve Osmanlı İmparatorluğu ve İngiliz İmparatorluğunun arasındaki rekabet. Şimdi bu iki bu iki ülkenin iki devin arasındaki imparatorun arasındaki rekabet, Katar'a komşularından komşulara karşı bir korunma sağla korunma sağlıyor. Nasıl? Şimdi Bahreyn var, Katar'la düşman ve sürekli savaş halinde. Abu Dhabi emirliği var. Bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nin en önemli emirliği kendisi. Onlarla sürekli problemler yaşıyorlar ve Suudi Arabistan bildiğimiz gibi Necif çölünde doğan Suudi Arabistan ya da Vahabi hareketinin de çok büyük bir baskısı var Katar emirliği üzerinde. Bir de bunun üstüne İran'ı ve İngiliz İmparatorluğunu eklediğimizde aslında Osmanlı'nın oraya gelmiş olması o tarihte Katar'ın bir emirlik olarak bir devlet olarak bir varlık olarak ortaya çıkmasını hem kolaylaştırıyor hem de hızlandırıyor. Bu kısım e, kısaca böyle. Aslında söylenecek çok şey var ama e, hani buna süremiz yet, yetmeyeceği o, için o kısmı o geçiyorum. Kitaba davet edelim okuyucuları. Aynen, kitaba evet, davet edelim. edelim. Evet. Kesinlikle. Çünkü Basra Körfezi o dönemin en sıcak bölgelerinden e, ve daha fazla detayı burada e, kitabın içinde bulabilir e, okuyucularımız. İkinci kısımda şimdi ben direkt e, Türkiye-Katar devlet ilişkilerine ee, geçmenin çok sağlıklı olduğunu düşünmediğim için e, öncelikle Arap ülkeleriyle ilişkilere Orta Doğu Arap ülkeleriyle ilişkilere bakmanın daha mantıklı olacağını, arkasından Körfez ülkelerini geneliyle ilişkilere bakmanın e, uygun olacağını, daha sonra da e, Katar Katarla gelişilen ilişkilere yoğunlaşmanın doğru olacağını düşündüm. Bunun tabii ki bir de tarihi perspektifi var yine e, 1923 yılında Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda e, ortada daha Katar diye bir devlet yok. E, Osmanlı İmparatorluğu 1915 yılında yaklaşık olarak 1915 yılında Doha'dan ayrıldığında ortada bir emirlik var ve bu emirlik İngiliz İmparatorluğu'yla bir himaye anlaşması imzalıyor. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Katar ilişkileri burada bir sekteye vuruyor. Ortada çünkü Katar yok, Katar'ın dış ilişkilerini İngiltere kontrol ettiği için İngiliz İmparatorluğu. Dolayısıyla biz neye bakmak zorundayız burada? Orta Doğu'da en önemli Arap ülkeleri olan Mısır, Suriye. Ve Irak. Suriye ve Irak özellikle bizim komşumuz ve gerçekten o dönem için e, Arap dünyasının lider ülkeleri. Mısır'da tabii ki buna dahil. Bu ülkelerin üçüyle Türkiye'nin yaşamış olduğu ilişkileri, geliştirdiği ilişkileri inceliyorum e, bu bölümde. Ki bu bize e, Türkiye'nin körfezle ilerleyen yıllarda geliştirdiği ilişkilerin aslında bir e, yol haritasını veriyor. E, bu üç ülke özellikle Suriye ve Irak, e, Türkiye'nin, Körfezde nasıl bir algıya sahip olduğunu birinci elden etkileyen iki ülke, Mısır da buna dahil. Bizim bunlarla olan inişli çıkışlı ilişkilerimiz, Suriye ve Irakla yaşadığımız hem sınır anlamında hem bir takım göçler anlamında işte zorunlu göçler, mülteciler anlamında ilişkilerimizi etkiliyor. Bu ilişki etkilenilen bu etkiler direkt aslında Körfez ülkelerine aktarılıyor Arap Birliği nezdinde. Dolayısıyla bizim algılanışımız Arap Körfez Arap ülkeleri tarafından. Bu iki ya da Mısır'da eklersek üç ülke üzerinden olabiliyor deriz. Şimdi 1920'ten 1980'lere kadar ilişkiler genellikle köfes, sorry, Orta Doğu Arap ülkeleriyle yapılıyor ama 1980'den sonra Türkiye'de özel hükümetlerinin başa gelmesi ve Orta Doğu açılımıyla beraber tabii ki liberal ekonomiler işte yapılmak istenen bir takım şeylere maddi destek sağlanması, ekonomik e, bunalımlar, güvenlik e, çıkarları e, Türkiye'yi e, Körfez ülkeleriyle birinci e, elden ilişkiler kurmaya itiyor. Öncelikle Suudi Arabistan ve Kuveyt çünkü o bölgenin en önemli iki ülkesi bunlar. E, daha sonra artan şekilde e, özellikle AK Parti'nin 2002 yılında hükümete gelmesiyle e, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, e, Bahreyn hatta daha sonra da Umman olmak üzere diğer e, KİK dediğimiz Körfez İşbirliği Konseyi ülkelerine ilişkiler yayılıyor. Peki bu noktada sizin kitabınızda da önemli bir yer ayırdığınız 2002 sonrası ve dönemi çok önemli gibi görünüyor. 2002 sonrasında yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelmesinden bu yana yani yaklaşık 20 yıldır dış politikada önemli kırılmalar da oldu. Bu kırılmalarda hem bu tabii iç yansımaları da var. Söz gelimi Türkiye'deki medya konfigürasyonunda dahi Katar sermayesinin ya da Körfez sermayesinin etkili olabildiğini biliyoruz. 2002 sonrasında tabii sizin kitaptan yola çıkacak olursak e, temel dönüşümler, e, temel yönelimler Türkiye-Katar ilişkilerinde nasıl cereyan etti, nasıl şekillendi ben onu da merak ediyorum. Evet aslında e, bu şekillenmeyi ben üç e, tane e, kelimeyle ya da ifadeyle açıklı, açıklıyorum kitapta. Birincisi political convergence dediğimiz Türkçe'ye de yakınsama olarak çevirebileceğimiz siyasi yakınsamalar olarak çevirebileceğimiz bir e, düzeyde başlıyor ilişkiler. 2002 yılında e, burada bu ilişki aslında çok bilinçli bir ilişki değil. E, her iki aktör tarafından da e, e, yani şu güne geldiğimizde şu gündeki gibi istekli bir şekilde devam ettirilmiyor. E, rastgele iki ülkenin ilişkileri e, bir şekilde e, kendini aynı noktada göstermeye başlıyor ve ilişkiler yakınsamaya başlıyor. Biz bunu nerede görüyoruz? Kullandıkları dış politika araçlarında. Ondan sonra dış politika, dış politikayı nasıl anladıklarında görüyoruz bunu. Mesela Türkiye'de işte komşularla sıfır, ilişki, sıfır sorun Peki. politikası. Ondan sonra Katar'da aynı şekilde gene komşularla sıfır sorun politikası var. 2000'li yıllarda hatta daha öncesine dayanan bir şekilde 2002 yıllarına doğru bu sonuçlandırılmış oluyor. Bahreyn'le problemleri çözüyorlar. Suudi Arabistan'da bir takım sınır problemleri, Birleşik Arap Emirlikleri'yle bir takım sınır problemleri var. Bu sorunları çözüyorlar. Aslında Türkiye'de de aynı şekilde gene bir güvenlikleştirme politikasının terk edilmesi var 2002 yılından sonra. Çünkü 90'larda aşırı güvenlikleştirilen Türkiye'nin dış politikası, özellikle Ortadoğu Doğu politikası, Türkiye'nin bu ülkelerle daha yoğun ilişkiler kurmasını bir şekilde önlüyordu. Çünkü Orta Doğu genellikle bir takım politikacılar tarafından karışılmaması gereken bir bölge olarak göz, gözüküyordu. Ama bu political convergence dediğimiz 2002 yılından sonra başlayan 2010'lara kadar devam ettiğini söyleyebileceğimiz süreçte giderek de istekli bir şekilde iki ülke tarafından istenilen bir şekilde ilişkiler aynı noktada buluşmaya başladı, yakınsamaya başladı. Daha sonra üçüncü ikinci kısımda political alignment dediğimiz, eee ilişkilerin aslında artık ittifak tabii ki çok büyük bir terim. İttifak burada kullanmak istemiyorum. Ben buna siyasi uyuşum e, diyorum. E, bu arada kitabın Türkçe çevirisini de ben yaptım. E, yakın zamanda o da e, çıkacağı için bu terimleri kendim kullanabilirim. Siyasi evet, uyuşum var? olarak İsimlendiriyorum ben bunu. Merakla bu bekliyoruz, merakla bekliyoruz. Buyurun. Evet, e, siyasi uyuşum e, kısmında da e, işte Türkiye'nin e, e, ve Katar'ın Hamas'a vermiş olduğu destek, Gazze'de göstermiş oldukları dış politika, Lübnan e, mezhepsel e, problemlerde göstermiş oldukları ara buluculuk, İran nükleer programı, e, programı konusunda e, her iki ülkenin de e, politikalarının neredeyse birebir olarak örtüşmesi, e, uyuşması e, ilişkileri ikinci bir seviyeye taşıdı. Daha sonra belki şimdi biraz daha fazla konuşacağız bu konuda. En sonunda artık stratejik ortaklık, müttefik e, ittifak, e, stratejik partnership e, yani stratejik ortaklık dediğimiz üçüncü e, kısımda da e, ilişkiler e, Arap Baharı e, sonucunda Arap Baharı süreciyle başlayan ve bugüne kadar e, 2016'lardan sonra daha çok artan bir şekilde stratejik partnership dediğimiz e, terimle ifade edilir hale geldi. E, dolayısıyla e, kısaca söylemek gerekirse Political Convergence, Political Alignment and Strategic Partnership olarak üç seviyede ilişkileri inceliyoruz kitapta. Üç şekilde inceliyorsunuz. Peki ben son soruma geçmeden şöyle bir cevap almaya çalışsam zor bir soru olabilir. Kısa olacağını ümit ettiğim için zor diyorum. 2002 sonrasındaki Türkiye-Katar ilişkilerini üç kavramla esas olarak açıkladınız ama mesela diğer körfez ülkeleriyle olan ilişkilere de baktığınızda sıra dışı bir yönü var mı Türkiye-Katar ilişkilerinin yoksa onlarla izlenilen benzer yolu mu izliyor acaba diye de merak ediyorum. Evet, öncesinde aslında öteki ülkelerle ilişkilerimiz hemen hemen aynıydı. Hatta 2008 yılında Türkiye KİK konferansı, Körfez İşbirliği Konferansı tarafından stratejik ortak olarak kabul edildi. Burada hem Suriye'nin hem Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve diğer ülkelerin aslında Türkiye'ye aynı oranda olumlu derecede baktıklarını görüyoruz. Ama Arap Baharıyla başlayan süreçte özellikle Türkiye ve Katar birbirine yaklaştıkça aslında Türkiye doğan diğer bir eksenden uzaklaşmaya başladı. Bu eksen neydi? Müslüman kardeşleri ya da siyasi İslamı kendisine tehlike olarak gören Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın başını çektiği ve diğer işte Bahreyn gibi diğer ülkelerinde katıldığı bir eksenden uzaklaşmaya başladı ilişkiler aslında 2016 yılında e, Türkiye'de darbe sürecine gelindiğinde e, Türkiye'deki politikacılar da zaten direkt o ülkeleri parmaklarıyla gösterip darbenin arkasında o ülkeler var diyorlardı. Bu bize aslında e, 2010 2011'lerde Arap başladığı sırada Türkiye e, ve Körfez ülkeleri arasındaki o mükemmel ilişkinin bozulduğunu, bazı ülkelerle bazı ülkelerde değiştiğini, e, Katar tabii ki düzelen tarafta, öteki ülkelerde kötüleşen taraftaydı. Ki artık onu da geride bıraktık. Bildiğiniz gibi şu anda artık hısımlıktan, hasım, hasımlıktan hısımlığa doğru bir hareket var. Onu da hep birlikte izliyoruz. Evet, Bahreyn'den bahsediyorsunuz herhalde Birleşik Arap Emirlikleri'nden daha doğrusu. Evet. Da Medyaskop'un özel ilgi alanlarından biri tahmin ediyorum. Dış politik programlarda özellikle tartışıldı, konuşuldu. Peki benim son sorum şu. Siz kitapta da az önce, yayından önce söylediniz. Bundan sonrası yani bu e, uzun bir zamanı inceliyorsunuz ama bundan sonra acaba Türkiye-Katar ilişkileri nasıl e, şekillenebilir? Çünkü insanın aklına şu da geliyor, evet Adalet ve Kalkınma Partisi önemli bir ilişki ağı sürdürdü belli ki. Ama bir yandan da 2023 sonrasında en azından anketlere göre iktidar değişebilir, muhalefet partileri yönetime gelebilir. Ama dış politika herhalde o kadar kolay değişebilen bir şey değil. Sizin öngördüğünüz e, olasılıklar nedir ilişkiler konusunda? Evet, şimdi bu kitabın en sonunda ben üç tane senaryodan bahsediyorum. bahsediyorum. Ee, yeniden yükselen yıldızlar senaryosu, Türkiye ve Katar için, ee, değerli yalnızlık ve izolasyona devam senaryosu, bir de stratejik ortaklığın sonu senaryosu diye üç tane senaryo var. Ee, aslında kitap okuyanlar görecektir, burada bu üç senaryonun hiçbirinde tek başına e, gerçekleşme durumu yok. Ama e, bu senaryoların bir karışımı var. Şimdi önce bunlar neyse, onu kısaca bir açıklayayım. Birincisi yükselen yıldızlar e, senaryosu, yeniden yükselen yıldızlar senaryosu. Çünkü gerçekten Türkiye ve Katar aslında birbirine yakınlaşmaya başladığı yıllarda e, dünyada parmakla gösterilen hem ekonomik anlamda hem de politik anlamda e, başka komşularının ve bölgedeki diğer ülkelerin gıptayla baktığı iki ülkeydi. E, hem ekonomik anlamda Türkiye'yi biliyorsunuz 2011'lere kadar. E, Katar zaten sürekli ekonomik anlamda gerçekten çok iyi bir e, rakamlar var. Dünya Bankası'nın kitapta da bahsettiğimiz yermiş olduğu rakamlara bakınca bu görülebilir. Bir de komşularla sıfır sorun Türkiye'nin arabuluculuğu, Katar'ın mesela yapmış olduğu, gerçekleştirdiği gerçekten çeşitli kitapta da bahsedilen birçok arabuluculuk rolü var. Bunlar bu iki ülkeyi yükselen yıldızlar yapmıştı. Bu yükselen yıldızlar bir süre sonra bir şekilde bir araya geldiler. Ama diğer bir senaryo, değerli yalnızlık ve izolasyon, bu iki ülkeyi aslında birbirine daha da fazla itti bölgeden uzaklaşırken, yalnızlaşırken hem küresel anlamda hem de bölgesel anlamda Arap Baharı'ndan dolayı bu iki ülke birbirine daha da çok yaklaştı. Şimdi bu iki senaryonun ortasında bir senaryonun gerçekleşeceğini düşünüyorum ben. Tabii ki bunda Türkiye'de 2023 yılında yapılacak olan seçimlerden de bahsediyor bu kitap. Sonucu ne olursa olsun fikrimce stratejik ortaklık hiçbir şekilde sona ermeyecek. Çünkü Türkiye ilk askeri üssünü 100 yıl sonra, yaklaşık 100 yıl sonra Katar'da açtı ve orada sağlam bir ayağı var şu anda. Katarlı da aynı zamanda askeri ve güvenlik konusunda birçok anlaşmalar var. Türkiye'nin Katar'a sattığı birçok askeri ekipman var. Bunu yeni gelecek olan bir hükümet veya farklı düşünen siyasi partilerin Türkiye'de gücü ele geçirmesi de değişecek bir konu olduğunu ben zannetmiyorum. Dolayısıyla Türkiye ve Katar ilişkileri birinci senaryo, yeniden yükselen yıldızlar ve ikinci senaryo, değerli yalnızlık ve izolasyona devam senaryosunun ortasında bir yerde olacak. Türkiye ve Katar bu yükselen yıldızların aslında bir tık yaklaşmak istediğini son yıllarda göstermiş olsun aylarda göstermiş oldukları hasımlıktan hısımlığa politikalarıyla göstermeye başladılar. Dolayısıyla hem Avrupa nezdinde hem Amerika nezdinde hem Türkiye'nin hem Katar'ın hem Afganistan'da yapmış oldukları, Türkiye'nin Rusya'da izlemiş, Rusya-Ukrayna krizi sırasında izlemiş olduğu bir takım e, politikalar e, aslında bu iki ülkeyi tekrar eski konumlarına gelmek istedikleri konusunda dış dünya bir mesaj veriyor. E, ama bu e, Türkiye ve Katar ortaklığı devam ettiği sürece Suudi Arabistan e, ve Birleşik Arap Emirlikleri kesinlikle bunun e, ufak da olsa karşısında olacaktır. Dolayısıyla ne değerli yalnızlık olacak ne de eskisi gibi çok yükselen yıldızlar olacağız. Ortada bir yerde olacağız, stratejik ortaklık kesinlikle bitmeyecek, kim gelirse gelsin devam edecek. Çünkü devletler çıkarları üzere kararlar alıyorlar. Dolayısıyla bizim çıkarımız da aslında bütün bölge ve dünyadaki bütün ülkelerle iyi ilişkilere sahip olup hem ekonomik anlamda hem sosyal, toplumsal anlamda, kültürel anlamda nüfuzumuzu mümkün olduğu kadar uzaklara iletmek diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyoruz Özgür Pala. Kitap hayırlı olsun tekrardan. Umarız dediğiniz gibi okuru en uluslararası camiarda hem de yakında Türkçesi çıkıyormuş. Hazırlıyorsunuz. Evet. Umarım Türkiye'de de aynı şekilde okuru bol olur. Bir kez daha hayırlı olsun ve hatırlatmış olalım bugün programda Koç Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmalarına devam eden Özgür Pala'nın Halit Jabir'le beraber kaleme aldığı Turkish-Katari Relations From Past to Present'in Turbulent Geopolitical Landscape kitabını yani Türkiye kadar ilişkilerine esas alan kitabını konuştuk. Ama çok daha fazlası için kitaba da tabii ki alıp kitaba bakabilirsiniz ve okuyabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. İyi günler.